Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Saklambaçını. Ee, e, yani bitirmeyeceğiz. Yanında arkadaşım var, Kadir. Hoş geldin arkadaşlara.
Hoş bulduk. Arkadaşlar burada Ömer'in kanalına like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ee, e, biz bir geçik yapalım. Ee, Ayı köyüne. Yine de. Geçik yap, geçik. Geçik yap, bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu. Saklambaça başlayacağız. Arkadaşlar şimdi girdik. Ee, arkadaşlar hmm, videoyu kısa sürede kapatabilirim. Ee, çünkü annem işe gidecek. O zaman başlayalım. Nasrettin Hoca demiş ki ilk zıplayan en son zıplayan ebedir. Sensin Kadir, sensin Kadir.
Ne en son.
Evet, en son zıplayan dedi. İlk ben zıpladım, en son sen zıpladın. Say. Say, say. elli, elli saniyemiz var. Yavaş. Yavaş sayamam. Dur, sesleri kıs. Hop. Bak, ekranlara bakmak yok. Ya ekranlara bakmak yok. Arkadaşlar öyle bir yere saklanacağım ki beni asla bulamayacak. Ben öyle bir yere saklanacağım ki beni asla bulamayacak. Sin.
Önüm arkam sağım solum sohbet saklanmaya döndü.
Öyle bir yere saklandım ki beni burada asla bulamazsın.
Arkadaşlar Ömer öyle bir yere saklanacağım dediğinde çok kolay yerlere.
Allah, görecektin az kalsın beni. Arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şey kopya gelsin diye birazcık zıplayacağım, dumanlar çıksın. Tamam, yeter o kadar kopya. Arkadaşlar ee, üst katta arası benim çünkü üst kattayım. Lan uçak uçurma.
<laughs> Hile, hile değil ki.
Hile.
Ömer ağlıyor diyenler like atsın.
Arkadaşlar uzun zamandır kısa video atıyorum. Özür dilerim.
Aha. Ömer buldum lan seni.
Yemin et. Yemin et.
Yemin.
Yemin et.
Evet.
Adı etiketin mi gözüküyor?
<laughs> Evet evet. Ömer gördüm kanka seni tam şu taraftasın.
Kaç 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 kaç. Hadi koş. Eveleyeceğim arkadaşlar. Ondan öndeyim. Bayağı öndeyim hem de.
Ya nasıl yapıyorsunuz? Ay.
Hmm, ebe.
Abi ya.
Ben ebeyim, çek. Saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan eve. Bulma zaman seni. Ekranı gösterme. Görüyorum hala. Ekranı gösteriyorum ve isim etiketin orada. Görüyorum isim etiketini. Sen neredesin? İsim etiketin bir yerlerde gözüküyor ama. Sen neredesin? İsim etiketin kayboldu. Hmm. İsim etiketin gözüküyor.
Ben sana ipucu verdim.
Verme, hayır verme. Gördüm.
Ya.
<laughs> Oğlum ebe yerinde de yakın bir, bir yere saklanmışsın. Ee, ebe.
Hadi be.
Say. Say. Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ekranlara bakmak yok. Görme.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya. Aha! Ömer buzdolabına saklanmış.
Yemin et oğlum, nereden gördün la?
Su etiketi.
Hayır ebeleyecek. Hayır ebeleyecek. Hayır ebeleyecek.
Ebe!
Hayır ya. Ya bu sefer ebeledi. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Heyecanlıyım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Ne oldu? yirmi sekiz. Tamam. yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Hadi Kadir, otuz altı, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Benim arkam sağ sol saklamayın. Arkadaşlar bir bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay. Gördüm seni, gördüm seni. Gördüm seni. Ebeleyeceğim, ebeleyeceğim. Hadi. Rahatım, rahatım, rahatım. Ebe. Ebe. Ebeledim, ebeledim, ebeledim.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.